Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere virüsten korunmak için bir kür vereceğim. Çok kolay ve evde olan malzemelerle. 3 bardak suyu ocağa koyuyorum. Kaynatıyorum. Kaynamaya başlayınca 10 diş sarımsağı dövdüm. Tabaktaydı. Şimdi kaynayan suyun içerisine ilave ettim. 5 dakikadır kaynıyor. Kaynayan suyun üzerine, sarımsaklı suyun üzerine 2 su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Bunu da ilave ediyoruz. Kaynamaya bırakıyoruz. Kaynadıktan sonra 5 dakika kaynıyor. 5 dakika kaynadıktan sonra burada 2 tatlı kaşığı zencefilimiz var. Zencefili de tekrar kaynamakta olan sütümüzün içerisine ilave ediyoruz. Tekrar 5 dakika. Her malzemeyi koyduktan itibaren 5'er dakika kaynatıyoruz. Kaynattıktan sonra en son ocağımızı kapatıyoruz ve dinlendiriyoruz. Soğuduktan sonra dolaba koyuyoruz. Dolaba koyduğumuz sütü, bu karışımı yarın sabah inşallah aç karnına birer bardak içiyoruz. Yani ben 2 kişilik yaptım eşimle kendime. Siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. İster tek kişilik yaparsınız, ister çift kişilik. Çift kişilik yaparsanız bu benim ölçülerimi yapacaksınız. Eğer tek kişilik yapmak istiyorsanız bu ölçüyü yarıya indiriyorsunuz. Virüsten korunmanın şartları bunlar. İnşallah şifa buluruz. Yani denemenizde fayda var. Bunu da ben bu profesörden aldım. İnşallah umarım korur. Herkese şifa diliyorum.